Yandaki şekilde A B C D dikdörtgen, A E açıortay, E C dört ve A E altı kök iki santimetre ise alan A B C E kaç santimetre karedir? Dikdörtgen olduğu için iç açıları doksanar derece, açıortay olduğuna göre burası kırk beş, kırk beş ayrılacak. Dikdörtgen olduğu için burası doksan derece, kırk beş, kırk beş. kırk beş, kırk beş, doksan üçgenin bir özelliği vardı. Dik kenarlar A, A iken hipotenüs A kök iki idi. A kök iki altı kök ikiye eşitse A kaça eşit olacak? altıya eşit olacak. Burası altı, burası altı. Bize sorulan yer A B C E. A B C E yamuğun alanı soruluyor. Dikdörtgenin alanını bulalım önce. Uzun kenarı on, kısa kenarı altı. Dikdörtgenin alanı altmış. Üçgenin alanını çıkartırsak üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü iki idi. altı kere altı otuz altı bölü ikiden on sekiz. altmıştan on sekiz çıkartırsanız yamuğun alanı kırk. İkinci soru. yirmi beş santimetre uzunluğundaki sarkaç sağ tarafa doğru atıldığında on beş santimetre geliyor. Dönüşte yedi santimetre sola gidiyor. Buna göre x kaç santimetredir? Bu soruyu şu şekilde yapacağız. Sarkaçın uzunluğu belli, yirmi beş santimetre. O zaman şu uzunluk da yirmi beş, şu uzunluk da yirmi beş olacak. Şurası dik açı on beş yirmi beş. üçün beş katı burası. Burası da beşin beş katı. O zaman özel üçgenlerden üç dört beş üçgeninin beş katıdır. Demek ki burası da dört çarpı beşten yirmi olacak. Burada da yine bir özel üçgenimiz var. Dik kenarlardan bir tanesi yedi. Hipotenüs yirmi beş. O zaman diğer dik kenarımız yirmi dört olmalı. X dediğimiz yirmi artı x yirmi dört olacak şurası. Demek ki x dediğimiz sayı dörttür. Cevap Bursa. Şekildeki itfaiye aracının yirmi beş metrelik merdivenin yirmi dört metrelik apartmanın çatısına ulaşması için itfaiye aracının kaç metre daha apartmana yaklaşması gerekir? Apartmanın yüksekliği yirmi dört metre, merdiven yirmi beş metre. Dik üçgen oluşturursanız eğer, dik kenarlardan bir tanesi yirmi dört, diğer dik kenara x diyeceğiz. Hipotenüsümüz yirmi beş. Bu özel bir üçgen. Özel üçgenin ölçüleri yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Özel üçgeni bilmiyorsanız bile yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş, yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı, altı yüz yirmi beşten beş yüz yetmiş altıyı çıkarttığınız zaman kırk dokuz, karekökünü aldığınız zaman yedi.
Burasının yedi olması gerekiyor. Ancak on metre mesafede durmuş. Yetişebilmesi için üç metre daha yaklaşması gerekir. on eksi yediden cevap Ceyhan. Yukarıda verilen kareler uzunluğu bir santimetre olan çubukların birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Bu iki şekilde kullanılan çubukların tamamı kullanılarak eşkenar üçgen yapılırsa eşkenar üçgenin alanı kaç santimetre kare olur? Kaç tane çubuk kullanılmış? Önce onu bulmalıyız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane burada kullanılmış. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört tane de burada kullanılmış. Toplam otuz altı tane kullanılmış. Bu nedir? Çevresidir eşkenar üçgenin. Bir kenarı o zaman otuz altı bölü üçten otuz altı bölü üçten on iki santimetre olacak. Eşkenar üçgenin bir kenarı on iki santimetre. Eşkenar üçgende şöyle bir özellik vardı. Eğer yükseklik inilirse hem kenar ortay hem açı ortay hem de yükseklik oluyordu. Şurası altmış derece. Burası otuz derece. otuz altmış doksan üçgeninin de şöyle bir özelliği vardı. otuzun karşısında A varsa altmışın karşısında A kök üç oluyordu. otuzun karşısında altı var. O zaman altmışın karşısında altı kök üç olacak. Yani yükseklik altı kök üç demektir. Tabanımız on iki, yüksekliğimiz altı kök üç bölü iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki idi üçgenin alanı. iki ile on ikiyi sadeleştirirseniz altı. altı kere altı otuz altı kök üç cevap Bursa. Şekildeki A B C eşkenar üçgen. A D E açısının ölçüsü otuz derece, B F altı santimetre, C E sekiz santimetre olduğuna göre A D için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A D'yi bulmaya çalışalım. Öncelikle A B C eşkenar üçgen. A B C eşkenar üçgen, dolayısıyla buralar altmışar derece olmak zorunda eşkenar üçgen olduğu için. Burası altmış derece ise şu açı yüz yirmi derece olmak zorunda. A D E üçgenini düşünürseniz yüz yirmi otuz yüz elli ediyor. Buraya da otuz derece kalmış oluyor. Burası otuz derece ise ters açıdan dolayı burası da otuz derece. otuz altmış dolayısıyla burası doksan derece. doksan derecenin karşısında otuz altmış doksan üçgenin özelliği vardı. Hatırlatalım tekrar. otuzun karşısı A, doksanın karşısı A kök üç ve doksanın karşısı iki A idi. iki A eşittir sekiz ise A ne olacak? dört. A kök üç de dört kök üç olacak. otuzun karşısı dört, altmışın karşısı dört kök üç. Eşkenar üçgeni A B C eşkenar üçgeninin bir kenarını kaç bulduk? on. Dolayısıyla burası da on. Dolayısıyla şurası da on olmak zorunda. A C. A C'nin on olması için burası sekiz, buraya iki birim kalıyor. A E iki. otuz otuz olduğu için ikizkenar üçgendir. A E ile A D'nin uzunluğu eşittir. A D uzunluğu da iki santimetredir. Veriler yeterli. Cevap A şıkkı. Başlıyoruz. Altıncı soru. A noktasındaki leylek C noktasındaki balığı avlayıp B noktasına çıkıyor. Kuş balığı avlamadan A'dan B'ye gitmek isterse uçması gereken en kısa mesafe kaç metredir? Verilenlere göre bir bakalım. altmış metre yükseklik verilmiş. altmış derece verilmiş. doksan derece. O zaman buraya otuz derece kalıyor. otuz, doksan, yüz yirmi yaptı. Buraya altmış derece kalıyor. Dolayısıyla buraya da otuz derece kalıyor. Şurası dik açı olduğu için. otuzun karşısı altmış ise otuz altmış doksan üçgenin özelliği vardı. Tekrar hatırlatalım. otuzun karşısında A, altmışın karşısında A kök üç, doksanın karşısında iki A var. otuzun karşısında altmış varsa altmışın karşısında altmış kök üç olmalı. Tamamı kırk beş artı altmış kök üç denmiş. altmış kök üç buraya gitti. Demek ki buraya da kırk beş kaldı. otuzun karşısı kırk beş ise doksanın karşısı iki katı doksan olacak. altmışın karşısı da kırk beş kök üç olacak. A'dan B'ye uçmak isterse deniyor. Şurayı şöyle, şurada bir dik üçgen oluşturmamız lazım. Devam edelim. otuzun karşısında altmış olduğuna göre doksanın karşısında iki katı olacak. yüz yirmi derece. Şurada yeni bir üçgen oluşturuyorsunuz. doksan, yüz yirmi. üç, dört, beş üçgeninin otuz katı, üçün otuz katı, dördün otuz katı. O zaman burası da beşin otuz katı olacak. beş kere otuz, yüz elli. Cevap Adana. Bir su parkındaki kaydırağın yandan görünümü modelde verilmiştir. A noktasından E noktasına kaymak isteyen Sena toplam kaç metre kaymış olur? Burada e, kaydırağın şurada kırılma noktası var. Düz gitmiyor. Dolayısıyla ayrı ayrı şuradaki dik üçgen, dik üçgenden şurayı bulacağız. Şuradaki dik üçgenden de burayı bulacağız. altı, sekiz, on üçgeni burası. üç, dört, beş üçgeninin iki katı. altı, sekiz, on. Şurası beş ise burası da beş oluyor. Burası da beş, on iki, on üç üçgeni özel üçgenlerden. Toplamda on üç artı ondan yirmi üç metre kaymış oluyor. Cevap Bursa. Soruyu.
Yukarıdaki şekil birim karelere ayrılmıştır. Buna göre X, Y, Z, T ve V uzunlukları için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Her birini tek tek bulabiliriz. Pisagor bağıntısından. Burası iki, burası iki. İkizkenar üçgende dik kenarlar A, A ise hipotenüs A kök iki oluyordu. X dediğimiz yer iki kök ikidir. Y dediğimiz burası bir, burası iki. birin karesi artı ikinin karesi y'nin karesini verecek. bir artı dörtten beş. Y kare eşittir beş ise y eşittir kök beş oluyor. Köklü ifadeleri sıralamak zor. O zaman karelerini sıralayabiliriz. Y kare beşe eşit. X kare dediğimiz sekize eşit. Z'ye bakalım. Burası bir, burası iki birim. birin karesi artı ikinin karesi Z'nin karesini verecek. Z kare eşittir yine beş olacak. T'ye bakalım. Burası bir, bir, iki, üç birim. birin karesi artı üçün karesi neyi verecek? T kareyi verecek. birin karesi bir, üçün karesi dokuz. Topladığınız zaman on. T kare ona eşit. V'ye geldik. Burası şu şekilde bir, birden dolayı burası kök iki. bir, birden dolayı burası kök iki veya direkt V'nin uzunluğu zaten belli. iki. V kareyi bulalım biz yine sıralamamız kolay olsun diye. V karede dört. Buna göre en büyük T oluyor. T büyüktür. Sonra beş var. X var pardon. X kare sekiz olduğu için. Y kare var beş. Ve en sonunda da V var. Bu şekilde sıralama olacaktı. Hangi şık? T büyüktür, X büyüktür ve cevap Denizli. Soru dokuz. Şekilde A B O açısı otuz derece. A O diktir A C ve A B eşittir B C denmiş. otuzun karşısı elli ise doksanın karşısı yüz olacak. altmışın karşısı da elli kök üç olacak. Burası elli kök üç ise burası da elli kök üç oluyor. Kayakçı yüz yirmi metre yol aldıktan sonra D noktasında sakatlandığında. Demek ki şurası yüz ise şurası da yirmi. yüz yirmi metre yol alıp D'de sakatlanıyor. C noktasındaki bitiş çizgisine kaç metre kalmıştır? Şurası elli kök üçtü. elli kök üçten yirmi metre gittiğine göre elli kök üç eksi yirmi metre kalmıştır. Cevap Ceyhan.
Yukarıdaki şekilde A B C açısı doksan derece, A B eşittir B D eşittir C D, B C on altı, alan B D C yüz yirmi, alan A B D kaç santimetre karedir? Şurada ikizkenar üçgen verilmiş. Yüksekliğe indiğiniz zaman iki eş parçaya ayırır. sekiz, sekiz hem de yükseklik. Alanı yüz yirmi verilmiş. B D C üçgenin alanı yüz yirmi. Tabanı on altı. Yüksekliğini bilmiyoruz. Bölü iki eşittir yüz yirmi. Sadeleştirirseniz sekiz H eşittir yüz yirmiden H eşittir on beş çıkıyor. Şurası on beş. sekiz, on beş, on yedi üçgeni özel üçgen. İkizkenar olduğu için burası da on yedi oluyor. Bize A B D üçgeninin alanı soruluyor. Emre. Şuradan şuraya H dersek B H'ın paralelini çizebilirsiniz. Burası doksan derece, burası da doksan derece olduğu için bu ikisi birbirine paralel. Dolayısıyla şuradan çizeceğiniz bir yükseklik şuna eşit olacak. Burası sekiz. Tabanı on yedi, yüksekliği sekiz olan A B D üçgenin alanı on yedi çarpı sekiz bölü ikidir. sekiz ile ikiyi sadeleştirirseniz dört. on yedi çarpı dört altmış sekiz. Cevap Ceyhan. on birinci soru. Yandaki A B C üçgeninde A H hem açıortay hem de kenarortaydır. Hem açıortay hem kenarortay ise ayrıca yükseklik olduğunu söylemiştik. A B eşittir A C. beşer santim verilmiş. beş, beş. B C de sekiz santimetre verilmiş. B C sekiz ise kenarortaydan dolayı dört dört ayrılacak. Dik kenarlardan biri dört, hipotenüs beş olduğuna göre diğer dik kenarımız üç olmalı. A H soruluyor bize. Cevap üç. Yanda A B C D kare, D E eşittir E F ise aşağıdakilerden hangisi doğrudur? D E eşittir E F. Şunlar da doğrudaş olduğu için ters açıdan dolayı şu ikisi birbirine eşit ölçülere sahip. Şuralarda doksanar derece. Dikkat ederseniz doksanar derecelerin karşısındaki kenarlar eşit. Dolayısıyla şuralar da eşit olmak zorunda. Şuraya A derseniz burası da A olmak zorunda. Tam orta noktası olduğu için şu kenarla şu kenar eşit olduğundan dolayı şu kenarla şöyle diyelim D E ile A E de eşit olmak zorunda. A E D F'nin yarısıdır. bir bölü iki katıdır denmiş. D F şurası x, x derseniz iki x, yarısı bir x yapar. O da şuraya eşit. Dolayısıyla doğru olan şık Bursa.
Şekildeki A B C ikizkenar üçgeninde A B eşittir A C, B D yedi, D C on yedi, A D kaçtır? İkizkenar üçgende inilen yükseklik hem kenarortay hem açıortay hem de yüksekliktir. Tamamı yirmi dört olduğuna göre buranın on iki on iki ayıracak. Burası on iki, on yediden on iki çıkarsa beş. Şuradaki dik üçgende on iki on üç, dik kenarlardan diğeri de beş olmak zorunda. beş, on iki, on üç özel üçgeninden dolayı bize sorulan yer A D. A D, şuraya da H dersek A D H üçgeninde dik kenarlar beş beş, hipotenüs beş kök iki olmalı. kırk beş kırk beş doksan üçgeninin özelliğidir. Cevap Adana.